Karşınızdayım. Gönlünüzden, kalbinizden ne istiyorsanız dileyin. Bu falımız gerçek olsun ve gerçekler çıksın. yüzde yüz gerçek bir falımızdır. Beni dinleyen tüm arkadaşlarımız, tüm abonelerim arkadaşlar. Eminim her şey daha da güzel olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Niyetinizi ettiyseniz, falınızı tuttuysanız arkadaşlar, kahvemizi açmaya başlayalım isterseniz. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil sesini de açarsanız ben her yayın yaptığımda size bildirim gelecektir ve yayınıma katılacaksınız. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ee, soran arkadaşlarımız oluyor. Kanalım yasal bir e, sayfadır. Vergili bir e, kanalımdır. E, bu yüzden hiç merak etmeyin. Kesinlikle herkese dönüş yapacağım tek tek. Evet. Hadi hep beraber tüm güzel enerjilerimizi yollayalım. Her şey gerçek ve güzel olsun. İçinizdeki bir sıkıntı var. Belki aklınızdan atamadınız, belki attınız. Ama e, büyük bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Bu kararsızlığınızın sebebini öğreneceksiniz ve bu sıkıntınızı yakın zaman içerisinde, hani bir hafta olabilir veya iki hafta olabilir, bu sıkıntınızı atacaksınız arkadaşlar. E, bir konuda kendi kendinize çok büyük bir karar almışsınız. Sanki bir görüşme yapacaksınız. Birileriyle bir görüşmeniz var. Bu iş yeriniz olabilir, aileniz olabilir. Önemli bir karar aşamasındasınız arkadaşlar. Hani e, bir konuda ilerlemek istiyorsunuz. Bu iş konusu bir, eğitim konusu iki arkadaşlar. İlerlemeleriniz çok güzel devam edecek. Kafanızda var ya o kadar çok soru işaretleri var. E, ilerleme konusunda her olasılığı düşünmüşsünüz. Böyle düşündükçe düşündükçe de hani e, Arap saçına dönmüş derler ya, kafanız böyle allak bullak olmuş. Hani işin içinden nasıl çıkacağınızı düşünüyorsunuz artık. E, İşin içinden çıkamadığınız için de biraz kendinizi doğaya, biraz yeşilliğe atıp böyle bir e, dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir dinlenme, bir mola vereceksiniz arkadaşlar. Bir molanız var çünkü. Bakın e, sizin sıkıntıya sokan koru her neyse büyük bir ferahlık yaşayacaksınız. Sanki bir olaylardan boğulmuşsunuz artık. E, olayları artık tek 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 halledeceksiniz. Bir de e, bir yatırım için görüşeceğiniz kişiler var. Bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Bu yatırım için yalnız çok çok sabırlı olun. E, birden yükselmesini veya birden e, çok büyük işler yapmayı beklemeyin arkadaşlar.
E, sadece biraz sabırlı olun ve bekleyin. Çünkü ilerlemeleriniz yavaş yavaş çok ağır şekilde olacak. Resmen bir kaplumbağanız çıkmış ama ağır ve güzel olacak arkadaşlar. Sakın ortaya geldiğinizde veya bir iki adım attığınızda hani bu olmayacak diye geri adım atmayın. Geri adım atarsanız bir şey elde edemeyeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Planlı bir şekilde hareket edin. Hani her şeyi tek düze kesinlikle atmayın. Bakın, iş konusunda beklediğiniz haber altı ay içerisinde gelecek size. Özellikle önümüzdeki günlerde sık sık iş görüşmeleri veya sık sık böyle fikir plan konuşması, tartışması yapacaksınız. Sizin için en doğru kararı eşinizle veya sevdiğiniz arkadaşlarınız veya dostlarınızla düşünüp taşınıp böyle büyük bir masanız çıkmış. Bu aralar böyle çok gezilerde, sohbetlerde, böyle ortamlarda bulunacaksınız. Orada ölçüp, biçip, tartıp kendinizle ilgili doğru kararlar alacaksınız arkadaşlar. Ruhsal olarak bakın şurada da çıkmış. Gelgitler yaşıyorsunuz. Sanki bir karmanın içerisine girmişsiniz bakın. Çünkü yaşadığınız olayları, bazı olayları tekrardan yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ben bu olayı yaşamıştım. Ee, tekrardan mı gerçek olacaktı? Evet, tekrardan yaşayacaksınız ama eskisi gibi üzerinize çok büyük bir etki yaratmayacak. Çünkü daha önce de bazı şeyleri yaşadığınız için artık bu konuda randımanlısınız. Yani çabuk atlatacaksınız. Özellikle maddi anlamda ihtiyaçlarınız var arkadaşlar. Ee, çok fazla harcama yapmayın. Büyük büyük parça bir şeyler almayı düşünüyorsunuz. Ee, kaygı da ediyorsunuz. Ya diyorsunuz şunu alayım, bunu alayım. Çünkü gelecek olan haneye bir bebek veya bir gelin var. Çünkü eve yeni gelen birisi var. Bunun için ciddi anlamda harcamalar yapacaksınız. Ee, kara kara düşünürken sanki böyle omzunuza şurada da görünmüş, bakın bir şurada peri var. Elinde bir sihirli değnek. Böyle sihirli değneği omzunuza dokunacak. Böyle beklemediğiniz yerden bir para ve bir iyilik göreceksiniz. O kişiye karşı da çok minnettar kalacaksınız. Sürekli duanız olacak. Ama bu minnettar kalırken bakın kemik yapınıza ve kemiğinize çok dikkat edin. Bak diz kapak olabilir, dirsek olabilir. Böyle kemiklerin birleşim yerinde bir sıkıntı, çatlama, kırılma yaşayabilirsiniz. Ee, yakın zaman içerisinde iyileşmeniz olacak ama böyle e, bir raporlu veya evde yatarken görüyorum size. Her şeyi çok fazla kafaya taktığınız için istekleriniz de böyle arka arkaya. Eşinizden veya sevdiğinizden istekleriniz daha fazla görünüyor. Resmen bir liste yapmışsınız. E, eşinize söyleyeceksiniz ama eşiniz böyle of diyecek yani. Çünkü eşinizde o kadar para görünmüyor. Hani isteklerinizin ar-, e, ardı arkası kesilmeyecek. Hayatınızda size yardım edecek kişiler var.
Ama e, bir yardım edecekler, bir etmeyecekler. Yani şöyle söyleyeyim, çekimser davranacaklar. E, bir iki konuya yardım edecekler. Daha sonra sizden tam anlamıyla, siz ondan pardon çok fazla destek göremeyeceksiniz. Aranızdaki bağ ve dostluk bakın bir çatırdayacak, bir güvensizlik oluşacak. E, bu yüzden hani derler ya ayran içtik ayrı düştük diye birbirinize sırtınızı vermişsiniz. Yani aranızda büyük bir boşluk var. Kafanızda çok düşünce var. Neden niçin diye çok araştırma yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de sevdiğiniz insanla bakın aranızda bir sıkıntı olmuş. Eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. Ee, sizden istekleri var. Tatile gitmek istiyor. Sizinle beraber vakit geçirmek istiyor. Ya şey diyor, iki kafa dengi olalım. Biz sevgili, aşık böyle e, evli değil de çılgın bir ikili. Sevdiğimiz şeyleri yapalım. Sevdiğimiz şeylerden vazgeçmeyelim. Harika bir hayat bizi bekliyor. Onun peşinden koşalım diyorsunuz. Fakat e, eşiniz de işine çok önem veriyor. Ve bir yerden beklediği bir para, para haberi var. Bu haberle beraber size yönelecek ama biraz geç yönelecek. Siz de o yüzden sırtınızı dönmüş görünüyorsunuz. Haneye gelecek olan bir misafir var arkadaşlar. Bu gelen misafirle siz e, barışacaksınız. Mecburen söyleyeyim. E, dışarıdan çok mutlusunuz. Dışarıdan çok iyisiniz. Çok iyi giden bir birlikteliğiniz var. Ama iç dünyanızda çok yalnız görünüyorsunuz. Yani ben büyük bir eşeklik ettim de bu adamla evlendim. Bu adamdan bana hayır yok veya bu bayandan bana hayır yok. Hep yalnızım. Nereye gidersem gideyim yalnızım. Her işimi kendim hallediyorum. Her işimi tek başıma yapıyorum. Yani buna ihtiyacım yok diye düşünüyorsunuz. Beklediğiniz bir hediye var bakın burada. Bir evlilik teklifi. Bekar olanlar için söyleyeyim. Şu an ayrı olanlar için söyleyeyim. Bir ayrılık yaşamışsınız. Ee, bir eşeklik etmiş. Bak kocaman eşeğiniz çıkmış. Şöyle göstereyim çok yakından. Bir eşeklik ettim diye sizden böyle bir mikrofondur, sürprizdir. Bir evlenme teklifi gelecek arkadaşlar. Yıldızınız parlamaya başlamış artık. Hanenize bolca bereketli günler sizi bekliyor. Harika bir evlilik teklifi. Gurur duyacağınız yani e, artık eşeklik yapa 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 akıllanmış bu adam. Değerini kıymetini bilin. Yani e, sizin için de e, sizin istediğiniz gibi olması için de böyle ek işe, ek eğitime başlamış. Her şeyin en güzeli istediğiniz gibi yapmak istiyor. Bazı şeylerin farkına varmış. Geç varmış ama geç olsun güç olmasın derler. E, siz de artık onun değerini anlayın biraz. Uzak durmayın. Çünkü şu an için uzak duruyorsunuz. Yani bir karanlığınız var ama bu karanlığınız çok yakın zamanda bitiyor. Kafanızda bakın sürekli aynı şeyleri söyleyen, böyle kafanızı didikleyen dık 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 bir erkek var. Bıkmışsınız artık ondan ya. Söyleyip durma diyorsunuz. Yeter diyorsunuz. Artık duymak istemiyorsunuz.
Hani nefes almak istiyorsunuz. Çok kıskanç sanırım. Nefes almak istiyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz. Yani bir taşınma veya bir seyahat var. E, bu taşınma veya seyahatten sonra uzun bir nefes alacaksınız. Merak etmeyin, biraz sizi rahat bırakacak. Çünkü gerçekten çok üstünüze düşüyor ve çok kıskanç. Gittiğiniz yere kadar, telefonunuza kadar her şeyinizi karıştıran bir kişilik bu. E, çok meraklı, çok şüpheci. Şüphelerinden dolayı da sürekli sizi yalnız bırakmıyor. Bakın iki tane desteğiniz çıkmış. Bir bayan saçını yukarıdan toplayan ve sürekli topuz yapan bir bayan size eli kolu böyle tepsiyle dolu dolu gelecek. Tepsileriniz çıkmış. Misafiriniz gelecek ama misafiriniz çok bereketli bir şekilde gelecek canım benim. Yani bereketi artacak. Hayatınızda özellikle yaptığınız bir iyiliğin karşılığını misli misli alacaksınız. Yani ailenizde yaptığınız bu iyilik karşılığında eşinizle çok uyumlu. Ee, yani mutlu son sizi bekliyor. Sıkıntılarınız var. Yok değil. Hala da var. Ama dediğim gibi mutlu son sizi bekliyor. Aranızdaki sıkıntıları halledeceksiniz arkadaşlar. Çünkü yeni bir hayata, yeni bir düzene ve yeni bir ee, ne diyeyim ben size? Bir evlilik başlıyor sizin için. Biraz eğlenceli bir evlilik. Bazı şeyleri geç fark etmişsiniz ama tam fark etmişsiniz. Amacınıza ulaşacaksınız. Geçmişinizi bağışlayacaksınız, sileceksiniz yapılan hataları falan. O sayfayı, o dosyayı kapatacaksınız. Çok güzel bir dosya açacaksınız kendinize canlarım benim. Merak etmeyin derim. Bir de size yapılan, bakın şurada görünüyor. Şurada. Size yapılan çok büyük bir haksızlık var. Bak iki tane e, görümce misiniz, elti misiniz bilemiyorum ama onlara ayrı size ayrı davranılıyor. Yani adalet ve eşitlik istiyorsunuz. Bir karar vermişsiniz. Kararınızdan kesinlikle vazgeçmeyeceksiniz. Herkese yaptığını ödeteceksiniz ya da Allah'a havale ediyorsunuz. Çıkacak ve göreceksiniz siz. Hepsini tek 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 göreceksiniz canlarım benim. Yani e, her şey yoluna girecek. Biraz sabır. E, bir de uzun vadeli görünüyor arkadaşlar. Ne olursa olsun bakın, çünkü uzun uzun yollarınız çıkmış. Her şey uzun vadede yoluna girecek sizin hayatınız. Hani birden olacak diye beklemeyin. Birden hayatınızda hiçbir şey olmuyor. Bakın bir hep ikilem ya da hep bir iki konu arasında kalıyorsunuz yani. Rabbim size bir sınav vermiş. Bu sınavdan böyle geçeceksiniz ama sabrınız sayesinde. Bakın çok düşünüyorsunuz. Bazı şeyleri böyle zorunuzla yapıyorsunuz yani. Eşinizle ya da sizle zorunuz da oluyor. Siz ittire kaktıra olsun olsun diye böyle dürtüklüyorsunuz. Böyle zorunuzla hallediyorsunuz bazı şeyleri arkadaşlar. Çok düşünen bir erkek çıkmış burada. E, bu erkek e, güçlü, her şeyi hissedebilen, böyle e, değerli bilgileri olan, e, kazanan birisi. Resmen meditasyon yapıyor ya da huzuru bulmak istiyor.
Eşiniz bu aralar böyle aranızda sıkıntı mı var bilmiyorum ama her şeyden uzaklaşıp ailesiyle ilgili de bazı sıkıntıları var. Huzuru bulmak istiyor. Artık huzur istiyorum diyor. Herkesten yavaş yavaş uzaklaşmış bu kişi. Kendi halinde. Hani artık sevdiği şeyleri yapmak istiyor. Kariyerini veya ailesini, çevresini bir kenara bırakmış. Hani kendiyle ilgili kendine zaman ayırmak istiyor. Ya da hep başkalarını memnun ettiği için kendiyle alakalı işler yapmak istiyor. Çünkü bakın herkesten kendini somutlamış ve sıyırmış bu. Bakın şurada da bir cami çıkmış. Bir dua okunacak arkadaşlar. Ya siz evinizde okutacaksınız ya sizinle ilgili bir dua okunuyor. Yani kötü bir şey değil. Hayırlı bir dua. Hani basiretimi, nasibimi bağlayacak, yok büyü yapıyorlar, şudur budur değil arkadaşlar. Hayrınıza yapılan bir dua bu. İyilik her zaman için iyidir. Kendinize e, yapılan bir iyiliğiniz olacak. Dediğim gibi sizi kıran birini kalben, özellikle manevi olarak e, sizi e, kıran birisi var. Bu kişiyi bağışlayacaksınız. Bağışladığınız anda e, güzel haberleriniz gelecek. E, güzel sonuçlarınız gelecek arkadaşlar. E, yani şöyle söyleyeyim. Etrafınızda size böyle bilgelik taslayan bir kişi var. E, size her şeyi böyle bilmişlik taslıyor, öğretmek istiyor. Ama siz ondan daha bilgili görünüyorsunuz. Bunu yüzüne vurmadığınız için de sizi resmen böyle toplum içinde aşağılayıcı davranışları var. O kişiye haddini bildireceksiniz. Kısacası onu söyleyeyim. Ağzının payını alacak ve ondan sonra aranıza mesafe koyacaksınız. Bakın bir ayrım yaşanıyor. Bir de burada araba çıkmış arkadaşlar. Çifte araba var. Ee, bir miras var. Sanki bu miras ikiye paylaşılacak. Ee, miras paylaşıldıktan sonra farklı bir şehre gideceksiniz. Devlet kapısında bayrağınız çıkmış çünkü bir işiniz var ya da devlet kapısında bir işe gireceksiniz siz. Hani hayatınızdaki her şeyi yavaş yavaş gözden geçiriyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Değerlendirdikten sonra o kişiden kendinizi somutlayıp ayıracaksınız ve devlet kapısında dediğim gibi güzel bir işiniz veya güzel halletmeniz gereken olumlu e, beklentileriniz var. Çünkü artık e, çok çalışıyorsunuz. Hızlı hareket etmek istiyorsunuz. Sabırlı olun, hızlı hareket etmeyin. Mantığınızı kullanın arkadaşlar. Çok duygularınızla hareket ettiğiniz için çok yanılmışsınız. Mantığınızı kullanın ve ani değişikliklerden kesinlikle kaçılın. Bu dönemde çok ani değişiklik, ani duygu yoğunluğu, böyle bir duygu fırtınası yaşayacaksınız. Belki dolunayın belki etkisi olabilir ama dediğim gibi çok çok kendinize dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fal yap, baktırmak, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.